Tamam. E çekme.
Sence? Ne var gülsünler işte. Şimdi bince. Bence dedi az önce bence.
Arkadaşlar inanmayın, yalan söylüyor.
Ya bence dedi arkadaşlar. Lan bence'nin kötü bir anlamı yok lan. Bence'nin kötü bir anlamı yok. <laughs> Lan bence'nin kötü bir anlamı yok be. Avandı vandı. Yaptı görelim.
İzliyor musun?
Ay.
İzleyelim mi?